Ee, bu sayının dörde bölümünden kalan ikiymiş. Yani altı M iki N sayısı dörde bölününce iki kalanını veriyormuş. O zaman biz şu basamaklardaki sayıları düşüneceğiz. Buradan öyle sayılar yazacağız. <clears throat> Pardon. <clears throat> Buradan öyle sayılar yazacağız ki dörde bölünce iki kalanını verecek. Kaçtır diye düşünelim. Ee, dörde bölünen sayıları düşünelim önce. yirmi bölünür. yirmi dört bölünür. Ve yirmi sekiz bölünür. Şimdi iki kalanını verenleri düşünelim. iki ekleyeceğiz bunlara yani. yirmi iki, yirmi altı ve otuz. E, bizim sayımız iki ile başlamalıydı. O zaman şu sayıyı alamıyoruz. Dolayısıyla bizim alabileceğimiz sayılar yirmi iki ve yirmi altı. O zaman e, oluşacak sayılarımız şöyle olur. altı M iki, iki, yani yirmi iki oldu. Şuraya iki yazdık. Bir de altı yazacağız. altı M iki, altı. Evet. Bu şekilde iki tane sayı oluştu. İki tane N değeri bulabildiğimiz için. E, buraya kadar yaptık soruyu. Şimdi gelelim dokuza bölümünden kalana. dokuza bölümünden kalan bir ise demiş. E, şimdi mesela bunun dokuza bölümünden kalan bir ise biz şu şekilde yazabiliriz. Rakamlarını toplarız bu sayının. dokuza bölünebilme kuralında neydi? Rakamları toplamı dokuz ya da dokuzun katı olmalıydı. E, dokuz ya da dokuzun katı değilse kalan bulabiliyorduk. Sıfırdan farklı bir kalan bulabiliyorduk. Toplayalım. on değil mi? altı artı iki artı ikiden on çıkıyor. Yani on artı m var bir de tabii, onu unutmayalım. Eşittir dokuzun katından bir fazlaymış. Niye bir fazla hocam? Çünkü bir kalıyor. Şimdi ne yapıyorduk? Bu fazlalığı bu tarafa atıyorduk. Burada kaldı mı size dokuz? Hani on, bu artı bir bu tarafa atınca eksi bir, eksi bir diye geliyor ya. on eksi birden dokuz kalır. Eşittir dokuzun katı. Yani dokuz da öyle bir sayıyı toplayacağız ki dokuzun katı olacak. dokuzun katları neydi? sıfır, dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Tabii dokuzla toplayacağımız bu m sayısının rakam olduğunu unutmamamız lazım. Mesela m yerine eksi dokuz yazabiliriz. Ama dokuz ile eksi dokuz toplarsak sıfır olur. dokuzun katı olur. Ama m bir rakam olduğu için eksi dokuz bizim için kullanışlı olmaz. O yüzden yazamayız. M yerine sıfır versek, bakın dokuz ile sıfırı toplasak dokuz, dokuzun katı. O zaman m sıfır olabilir. M yerine dokuz versek, şuraya yazayım bunu da. dokuz ile dokuzu toplasak on sekiz olur ve dokuzun katı olur. O zaman m bu durum için, yani şu sayı için n'nin iki olması durumunda, n'nin iki olması durumunda iki tane değer alabiliyormuş. Birisi sıfır, birisi dokuzmuş. N'nin altı olması durumunda bakalım alabileceği değerleri. Yine rakamlarını toplayacağız. altı, altı, on iki, iki daha on dört yapıyor. Değil mi? on dört artı M eşittir. Yine dokuza bölündüğünde kalan birmiş. Yani dokuz K artı bir. O zaman yine biri bu tarafa attık. Eksi bir diye geldi. Buradan gitti artık. on üç artı M eşittir dokuz K. Yani hocam, yanisi şu. on üç ile kaçı toplarsak dokuzun katı olur. Mesela burada on üç ile beşi toplarsak on sekiz olur, değil mi? M beş olabilir. on üç ile işte on dördü toplarsak yirmi yedi olur. Ama M on dört olamaz. Niye? Çünkü M bir rakam. Peki o zaman M'nin alabileceği üç tane değer varmış. Bize diyor ki M artı N'nin, yani bu toplamın kaç farklı değer alabileceğini bulun. Şimdi M'miz ve N'mizi yazalım. M'nin alabileceği değerler sıfır, beş ve dokuz. N'nin alabileceği değerler de iki ve altı. Şimdi buradan şöyle toplamlar yazabiliriz mesela biz. sıfır artı iki, sıfır artı altı, ee, işte beş artı iki, beş, yani M beş için N iki, M beş için N altı olsun. Farklı farklı toplamlar çıkacak. İşte M dokuz için N iki, M dokuz için N altı. Bakalım bunların cevapları kaç çıkıyor? Hemen inceleyelim. Bunun cevabı iki çıktı. Bunun cevabı sekiz çıktı. Bununki yedi çıktı. Bununki on bir çıktı. Bununki de on bir çıktı bakın. Bize kaç farklı değer dediği için bunu almayacağız. Çünkü burada on bir bulduk zaten. dokuz artı altı on beş çıktı. O zaman kaç tane değer varmış? bir, iki, üç, dört, beş tane farklı değer alabiliyormuş. Alabileceği değerlerin en büyüğü bu toplamın on beş, en küçüğü iki diyebiliriz. Var mıdır anlaşılmayan bir yer?